Merhabalar arkadaşlar. Bugün nohuttan Türk kahvesi yapacağız. Evet. Daha önce hiç duymuş muydunuz bilmiyorum. Ama e, Osmanlı'da zaman zaman kahve tedariğinde büyük sıkıntılar yaşanırmış. Veya e, Birinci ve İkinci Dünya Savaşı zamanlarında kahveye ulaşılamadığı dönemlerde ya işte dünyada savaş var, açlık var, kıtlık var, kahvede içmeyi verelim dememişler de nohuttan kahve yapmışlar. Nohuttan Türk kahvesi oluyor da latte olmaz mı? Bunu sorduk ve deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, nohutumuzu öğüttük, lattemizi yaptık. Burada dikkat etmeniz gereken bir noktadan bahsedeceğim. Nohutu öğütürken e, normalde kahveyi çektiğiniz espresso ayarınız var ya, ondan biraz daha kalın öğütmeniz lazım. Şimdi latteyi yaptık. Tadıma bakacağız. Bakalım ne çıkacak ortaya. Evet. Tadım testimizi de yaptık. Tadı hiç fena değil. Onu söyleyebilirim. Tavsiye ederim, içilebilir. Fakat tabii ki bir latte tadı, o kahveyle sütün, süt kremasının verdiği o lezzet yok. Çünkü makineden de çektiğimizde kahveyi zaten böyle espresso e, gibi bir şey çıkmadı ortaya. Böyle kremalı bir kahve çıkmadı ortaya. Ama içmek için tercih etmeseniz bile, malum kahve çok pahalı bir şey. Latte art çalışmalarınızda mutlaka kullanabilirsiniz. Yani kahve pahalı, süt pahalı ve e, latte art çalışmalarında elinizi iyice alıştırana kadar, desenleri tam olarak çıkartana kadar bayağı kahve ve süt harcıyorsunuz. Yani bu da büyük bir maliyet. Bu maliyeti azaltmak adına işte nohutu evde kavurursunuz, çekersiniz. Ondan espressonuzu yaparsınız. Süt kremasına muadil olarak da e, süt potunuza biraz su, iki damlada, iki üç damlada sıvı sabun sıkın. O da aynı etkiyi verecektir. Tabii ki e, onun süt değil de sabun olduğunu unutup içmeyin. Çalışmalarınızı böyle daha ucuza getirebilirsiniz.